Şimdi boş bir tane sayfa tekrar açıyorum. İsmi de arkadaşlar sıfır üç. Ee, başka hangisi varmış? Nesne konumlandırma. Arkadaşlar geometri yönlendirme de var.
Hocam o geometriyi yönlendirmeyi bir açabilir misiniz?
Efendim. Tabi.
Sağda açıktı az önce.
Tabi. Şu.
Yok.
Bu mu?
Tamam yok yok. Elle üstteki nesne yönlendirme yazıyor. Sağdaki herhalde hocam.
Hangisiydi? Geometri yönlendirme var. Bunlardayız zaten.
Evet, geometri devam herhalde. Evet, geometri devam.
Devam mı?
Aha. Tamam.
Tamam. Şimdi arkadaşlar yönlendirme işlemlerine bakalım. Yönlendirme işlemleri şu işe yarıyor. Sayfanızda herhangi bir dosya eklediniz. Şey, sayfanıza arkadaşlar herhangi bir nesne eklediniz. Bu nesneyi sayfamın hangi konumunda olsun onu göstermeyi sağlıyor. Örnek olarak işte sayfanızın özelliklerimiz şunlar. Birkaç tane özellik verdirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlardan bazıları şöyle. Bunları ben kopyalayayım. Şuraya bir atayım. Yönlendirmelerimiz şunlar arkadaşlar. Bazı işlemler gerçekleştirebiliyoruz. Bunlar da side'ını belirtiyorsun. Ama burada şöyle bir özellik var. Bir sayfa içerisinde hangisini tanımlamışsan onunla devam etmen gerekiyor. Mesela site tanımlamışsan bununla devam etmen lazım. Yani başka bir şey eklersen hata veriyor. Ya da e, pack kullanırsan bunun arkadaşlar farklı bir özellik kullanırsan e, hata veriyor. O şekilde nerede olduğunu belirtmenizi sağlıyor. Expand aynı şekilde anchor sağda solda işte sol üstte sağ altta şeklinde verdirmenizi sağlıyor. Sayfamda arkadaşlar import'la oluşturayım. Import tkinter ekledim. Daha sonra bir tane pencere ekleyeceğim. Pencere t tkinter nokta tk tk class'ını ekledim. Sayfamı boyutlandırayım. Pencere nokta e, ne olacak? Geometri. Pencere nokta title sayfa baş, pencere başlığı.
Şimdi sayfamın üst tarafına bir yazı çıkmasını istiyorum. Sayfamın üst tarafındaki yazı çıkması için bir tane label üst diye bir değişken tanımladım. Bu da arkadaşlar tkinter modülü içerisindeki label'ı aktarsın. Burada şöyle bir özellik var. Sürükle bırak hani yapamıyoruz. Onun yerine direkt isimlendir isimlendirmesini veriyorsunuz. Şimdi bu e, label hangi sayfada oluştu, oluşacak? Pencere sayfası içerisinde oluşacak. İçindeki metinde ne olsun? Üstteki yazı. Üstteki yazı olsun. Daha sonra bunu arkadaşlar e, pack ile paketleyebiliyorsunuz. Label üst nokta pack diyorum. Şimdi pack kullandığım zaman buradaki yapı nerede çıksın? Side diye bir ifadem var. Üstte, sağda, solda, yukarıda. Ha, yukarıda, aşağıda, sağda ve solda. Nerede olmasını istiyorsan bunu arkadaşlar yine tkinter nokta nerede olmasını istiyorsan. Mesela e, altta olsun, bottom arkadaşlar.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Şöyle. Tabii.
Bu on altıncı satırda pencere yazmazsak ne olur?
Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Ha, burada mesela bir tane pencere olduğu için ben hani yazmayabilirsin. Ama birden fazla pencere olursa bu yapı nereye gidecek? Onu belirtmek için.
Pencere bir, pencere iki falan diye değiştirebiliyoruz.
Hı hı. Mesela şöyle bir şey olur. Hmm, giriş penceresi, ana pencere, iletişim penceresi, değil mi? Galeri. Yani birçok pencerenin olabilir. Buradaki label, label üst nerede? Hangi pencere üzerinde? Onu burada belirtiyorsun. Tabii arkadaşlar el alışkanlığı şöyle olsun. Form başlıkları şu ifadeyi yazdıktan sonra hemen altına pencere nokta e, main loop unutmayın arkadaşlar. Bu da sürekli döngü yapmasını sağlıyor. Bu yapmazsanız çalışmıyor. Tabii sayfamızın yükseklik ve genişliğini ayarlayalım. Geometri yazdım, bakın içerisi boş kalmış. Kaç olsun? sekiz yüz çarpı altı yüz ya da başka bir değer verebilirsin. Mesela bin çarpı bin. F beşe bastığımızda e, altta çıktı da görünmüyor. Şöyle yapacağım. Biraz küçültelim. Şöyle üstteki yazı. Ben bunu bottom dedim ya. Bottom yazdığım için altta çıktı. Bunu yukarı da taşıyabilirsiniz. Şöyle yapacağız. Yazın mesela yukarıda çıkmasını istiyorsam buraya top diyorsunuz. Şöyle.
Mesela penceremizin de onda kayıtta da yer alsın. Nokta hmm, configure. Buraya herhangi bir tane, isterseniz on altılık sistemden de renk ekleyebilirsiniz. Şöyle B sıfır, B sıfır, B sıfır.
Hocam şey center niye kabul etmiyor?
Burada dört tane değer var ya.
Ha tamam.
Side tarafında hani kenar gibi düşünebilirsin. Sağ kenar, sol kenar, üst alt kenar.
Hocam bu B sıfır B sıfır ne oluyor ya?
Renk kodu.
Onu nereden bir bakıyoruz?
Kafadan.
Hocam Ali abi yapmıştı da ben anlamamıştım o kısmı sadece. B sıfır B sıfır.
Ee, siz ne demiştiniz?
Hex, hex kodunu yine aratırsanız Google'da bulursunuz.
Bu yukarıda siz hani site tab bottom left right yazdınız ya.
Hı hı.
Bunu yazmasaydınız da yine hata verir miydi?
Tire yazabiliyorsun. Evet, R, R, T, R yazabiliyorsun oraya.
Side değer mi? Bu yok, değer hata vermez. Ama e, sol üste çıkartır.
Ha, center olmuyor yani, hata veriyor.
Yok. Ya şöyle mesela burada sen bir şey yazmazsan
Sadece sağ.
Bunlar normalde var mı yani şeyde?
şöyle F beş yap. Şöyle tekrar çalıştıralım.
Pardon hoca falan sormasın bu arada. Ezberlemesi gerekmiyor mu?
Şu ben sana bir gün Excel göstereyim hocam.
Mücahit nazar değdirdim bak çalışmadı.
O kadar güzel yaptım ki ay gibi.
Hocam.
Ödevleri çalışıyor. Pascal
Hocam bu da çalışmayabilir.
İnsan
Çünkü tire, tire istiyor.
Ay.
<laughs>
şeyleri formülleri
Al sana tire.
Az önce istememişti hocam. Bundan niye istedi acaba?
<laughs>
İki tane T istiyor hocam.
Şey hocam,
otuz beş tane.
Dört tane
farklı bir ismi vardı ya.
Dur bir dakika, şurada yapmıştık ya.
Evet.
Configure, ha B G yazmadık, tamam.
Background. Arka plan mı?
Şöyle. Geri aldım. B G eşittir. Şöyle bakın, pek mesela yazmazsak üste çıkartıyor. Şöyle. Yani pek yazmayıp da hiçbir şekilde kullanmazsan üste çıkartıyor. Pek direkt oradaki bölümün tam ortasına çıkartıyor.
Ortaya nasıl bir şey yazdırabiliriz?
Center. Ha?
Ortaya nasıl bir şey yazdırabiliriz?
Hocam.
Tam ortaya mı?
Hı hı, tam ortaya, ekranın tam ortasına.
Orada da e, şey yapıyorsunuz. Koordinatlarını belirtiyorsun.
Ama pencere boyutu sürekli değişiyor. Koordinatlar da değişmez mi?
Yok, pencere içindeki koordinat.
Ha tamam.
Ya pencere içinde mesela path x, path y dersin. Ya da grid sistemi var, onu da kullanabilirsin. Orada da e, farklı şeylerde kullanabiliyorsunuz.
Tamam.
Tamam değil mi?
Tamam hocam, tamam.
Hocam bu B sıfır B sıfır yazdığımız yer renk miydi?
Bu rengi. İstersen buraya şey yaz. Ama başta diyez kullanman gerekiyor.
Bottan büyük harflerle yazıyor değil mi?
Hocam o kısaltma mı oluyor B sıfırda?
Bu onun heksadesimal kodu. on altılık sistemdeki kodu.
Öyle yazmışlar.
Mesela sen buraya atıyorum ki e, gri.
Ne renk hocam?
Şu renk. Mesela sen buraya atıyorum ki e, bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane F yazdım. Beyaz renk olur.
Sıfırda siyahtı değil mi hocam?
Siyah da sıfır. Aynen.
Yo, ben çalışıyorum.
Şöyle.
İnternette var ya. Yaz. Color hexadecimal yaz.
Yazıyor.
Hexadecimal color yaz. Çıkar. Evet, on altı sistem.
Ben
Şimdi arkadaşlar bir de anchor işlemleri var.
Olur.
Ay pardon. Aa.
Evet.
Anchor işlemleri var. Anchor'da mesela bir tane buton eklesin.
Hmm.
Buraya bakıyoruz değil mi?
Yaptın mı? Farkında
Bir şey yaptırmayacağız arkadaşlar.
Herhangi bir buton bir eklesin. Daha sonra
Yaptım.
Tkinter kütüphanesi içerisinde butonu alıyoruz arkadaşlar. Bir tane buton. Bunu da konumlandırmasına bakayım. Mesela e, buton aşağıya gitsin. Label üstteydi. Buton arkadaşlar aşağı gitsin. Aşağıyı kaplasın. Mesela şöyle e, hangi sayfada çıkartacak? Pencerede. Burada metinsel ifadesini bu bir düğmedir şeklinde belirttim. Daha sonra arkadaşlar bunun pakleme işlemi var. Buton biri nokta packliyoruz. Nereye paketleyeceğiz bunu? Nerede olsun? Site aşağıda büyük harflerle site tkinter nokta bottom arkadaşlar. Daha sonra bunu arkadaşlar ee, fill diyoruz. İçi doldursun. Yine Tkinter'in X'inde bir de bunun Y'si var. Yatayda yani sen bottom değil de mesela e, right ya da left verdirirsen sağda ya da solun hepsini doldurur. Aşağıda yukarıda X'te doldurur. Sağda solda Y'de doldurur. Ben burada X'te doldursun diyorum. Daha sonra arkadaşlar expand'ı da bir veriyorum. Expand bir.
Hocam o bir daha o kısmı bir daha anlatır mısınız ya? Bir kısmını.
Şu kısmı.
Aynen.
Tamam, bir çalıştırayım. Kaydetsin.
Hocam genişletme kısmını niye bir kullanmıyor? Bir ne demek yani?
Şöyle.
Neden böyle? Sıfır yapalım.
Sıfır yazar, şey sıfır yazarsan ortaya getiriyor. Bir yazarsan bir alt satıra getiriyor. Şimdi, hı?
Çalıştırabilir miyim hocam? Çalıştırabilir miyim?
Şöyle ben bunu sıfır olarak değiştirdim. F beşe bastım. Şöyle biraz küçültelim sayfayı. Bu bir düğmedir. Aşağı getiriyor arkadaşlar. Aşağı kaplamasını sağlıyor.
Hocam küçük bir düğme yapmak istesek nasıl yaparız onu?
Bunu normal o zaman e, şunu eklemiyorsun. Fil var ya.
Ha, o fill full uzun olsun yani. Kaplasın.
Orayı komple kaplasın.
Ha, o zaman tamam.
Bak şöyle bir F beş yapayım.
Deneyeceğim ya.
Bu bir düğmedir. Şurada. Yapısını buradan ayarlıyorsunuz. Yani nerede olmasını istiyorsan bu şekilde ayarlayabiliyorsun.
Hocam çok özür dilerim de saat dokuz oldu.
dokuz mu? Aha.
Çok zevkli gidiyor.
Daha yeni başlamıştık oysa ki. Neyse ben bunu bir e, beş yüz yapayım da.
Devam edelim.
Uzak olanlar.
Buradan bilerek sus.
Nasıl yani?